Hey beyim, param yok. Eve gitmem gerek. Lütfen biraz para. Eve geç kaldım.
Çok inatçısın. Otobüs parası yeter mi? Yoksa taksi parası mı istersin?
Ne haber? Geç lan şöyle.
Oğlum.
Kımıldama.
Anlaşılan bu bir soygun.
Fazla konuşma lan.
Dur. Cüzdanımdakiler sizin olsun. Ama ehliyeti bırakın, zor aldım çünkü.
Hadi çabuk olun çocuklar. Ha?
Dur. Dur. Gel buraya.
Bırak, bırak beni ya. Ben bir şey yapmadım.
Dur. Dur diyorum sana.
Gömleğimi yırttın. Şu halime bak.
Bir soygun yapar, yenisini alırsın.
Ben soyguncu değilim. Durdur şunu.
Açma o kapıyı. Parçalanmak mı istiyorsun?
Beni polise götürme. Gitmek istemiyorum.
Buna ben karar veririm. Hadi çık dışarı.
Benim suçum yok. Onları tanımıyordum. Ne olur inan, inan bana. Ablam hasta. Onu doktora götürmek için yaptım.
Adın ne?
Murat.
Nerede oturuyorsun?
Buralarda bir yerde.
Nerede oturuyorsun dedim.
Buralarda bir yerde dedik ya.
Anlaşıldı. Polisler nerede oturduğunu bilirler.
Tamam tamam dur. Söyleyeceğim.
Ah şöyle. Bülbül gibi konuşursunuz zoru görünce. Öyle değil mi?
Hangi daire?
Üçüncü daire.
Göreceğiz.
O halde beşinci daire olsun.
Anlaşıldı. Bütün kapıları kafanla çalıp hangisinin sizin daire olduğunu anlarız.
O halde dur, dur. Sekizinci daire.
Yürü. Ver onu bana.
Neyi?
Oradan aldığın notu.
Veremem. Bu not özel, bana ait.
Öyle mi? Ver yoksa fena yaparım. Sevgili kardeşim, bir arkadaşıma yemeğe gidiyorum. Sen beni bekleme ve yat. Selamlar. Hem hasta hem de tek başına yemeğe gidiyor. Yazısı da fena değil.
Hasta dediysek o kadar da değil. El ayağı tutuyor.
Ya neresi tutmuyor? Anlaşılan seni gözü tutmuyor. Hadi söyle, ablan nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Adresi, telefon numarası yok mu?
İkisi de yok. Zaten bilsem de söylemem. Hem senin işin onunla değil, benimle, benimle.
Sen baş belası mısın be?
Sana sormalı.
Pekala, sen bilirsin. Bak artık evini de öğrendim. Seni polise şikayet edeyim de gör.
Hey, önce biraz para ver. Çok acıktım. Evde de yiyecek bir şey yok.
Zıkkımın kökünü ye. Kıtlıktan mı çıktın? Yavaş ol biraz. Çatal kullansana.
Böyle şu daha güzel.
Midemi bulandırıyorsun be.
Bakma o zaman.
Başka bir emriniz var mı?
Tatlı da istiyorum. Kadayıf çabuk ol.
Baş üstüne.
Çok kabasın. Şiddet dolusun. Bak ben de eskiden senin gibiydim. Ama bu işin sonunun olmadığını gördüm.
Öf, gene mi nasihat?
Anlaşıldı. Sen adam olmazsın. Hesap lütfen.
Daha tatlı mı yemedim?
Biraz daha konuşursan tatlı yerine dayak yiyeceksin. Yürü. Sizin ışıklar yanıyor. Ablan geldi galiba.
Bilmem, gidip bir bakayım.
Hadi.
Neredesin sen? Meraktan öldürecek misin beni?
Benimle beraberdi.
Siz kimsiniz?
Adım Burhan.
Burhan Çaçan.
Anlamıyorum, kardeşimle ne işiniz var?
O anlatsın.
Başın belada mı yoksa?
O anlatsın.
Sen ne haltlar karıştırıyorsun bakayım? Arsızlık etme, yersin tokadı.
Sakin olun lütfen.
Siz ne karışıyorsunuz benim işime?
Telaşlanmazsanız anlatırım.
Ne telaşı, neler oluyor anlatsanıza.
Bütün gece kardeşinizleydim. Aslında hiç vaktim yoktur.
Pekala, sadede gelelim. Ne yaptı?
Beni soymaya kalktı.
Ne? Ne dediniz? 12 yaşındadır o daha.
Evet. Birkaç arkadaşıyla birlikte. Bu tabancayı da onların elinden aldım.
Bana bak, söyledikleri doğru mu? Bak bu harika işte. Adam soymak, silah kullanmak. Daha başka ne marifetin var, bari onu da söyle. Tüh sana.
Tabancayı ötekilerden aldım. Bunu yem olarak kullanıyorlardı.
Ah, söyle, seni ne yapayım şimdi? Ha? Kıtır kıtır keseyim mi?
Benimle ilgilen o zaman.
Ne? Ne yani, her gün parka mı götüreyim seni? Kazık kadar oldun. Hadi odana git, seninle sonra hesaplaşacağız.
Ne yapacağımı şaşırdım. Her şey karma karışık. Dövmek de istemiyorum. Hay Allah kahretsin.
Bana kızmayın. Ben sadece onu getirdim.
Affedersiniz, size neden kızayım? Bir kahve filan içer misiniz?
Hayır.
Yahut aç mısınız?
Biz yemek yedik.
Kabahat onda değil, o serseri arkadaşlarında.
Sanırım dersini almıştır.
İnşallah.
İzninizle ben gideyim artık.
Ah, her şey için teşekkürler.
Müsaadenizle.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Ben de.